Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün salıncakta nasıl sallanır onu öğreneceğiz. Bu arada beğenilerinizi her zamanki olduğu gibi bekliyorum. Bir de alttaki zil tuşunu açarsanız videoyu ilk izleyen siz olursunuz. Böyle yukarıdan size bir mesaj geliyor. Bunu zaten her videoda yaptığınız gibi. Evet, şimdi videoya başlayalım. Şimdi öne gider, yani ayaklarınızı öne giderken uzatacaksınız kendinizi geriye. Ayaklarınızı geriye giderken şey yapacaksınız. Geriye yapacaksınız. Bir de kendiniz biraz böyle öne mi gidiyorsunuz? Kendinizi arkaya vereceksiniz. Arkaya mı gidiyorsunuz? Dümdüz duracaksınız. Bakın biraz hızlanıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.